Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz matematik, konumuz açılar. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bu sembol derece anlamına geliyor. Evet arkadaşlar, açılar, bir sürü açı var. Ama bu açılar gruplara ayrılıyor. Dört tane açı grubumuz var bizim. Dik açı bu şekilde olacak ve hep doksan derece açısı olacak. Doğru açı da aynı şekilde hep yüz seksen derece olacak. Bu iki açının asla şeyi değişmez. Ama geniş açı ve dar açı değişir. Bunun şeyleri, limitleri var. Mesela geniş açı doksan dereceden büyük, yüz seksen dereceden küçük açılara dönüyor. Burada da yüz kırk derecelik bir açı verilmiş burada. Bu geniş açı oluyor. Dar açı ise doksan dereceden küçük olanlar. Burada otuz derece verilmiş. Evet arkadaşlar, açı çeşitlerini öğrendiğimize göre biraz açı çizelim. Açı çizmede biz bu cetveli kullanacağız. Bu cetvelle açı çizeceğiz. Açı çizerken ilk önce şurada noktalar var. Şu nokta tamam. Burası bizim noktamız. Tamam. Kaç derecelik? yüz on derecelik bu geniş açı oluyor. yüz on derece. Ha, bu taraftan başlayacağımız için bu taraftan, bu taraftan başlarsak buraya göre ya bu olacak ya bu. Biz bu taraftan başlıyoruz. Tamam. yüz onu belirliyoruz. Şimdi bu şekilde arkasını kullanabiliriz. Şu şekilde çiziyoruz kullanarak arkasını. Daha sonra yönümüzü belli ediyoruz. Şu şekilde. Evet. yüz on derecelik bir açı çizdik buraya. Burada da altmış beş derecelik bir açı çizmemizi istiyor. altmış beş derece arkadaşlar dar açı. Şimdi hemen getirelim. Bu sefer buradan başlayalım, bu taraftan. Noktamızı belirledik, yerimizi. Buradan altmış beşi buluyoruz. altmış ile yetmişin arası altmış beş. Şuraya hemen noktamızı katıyoruz. Ve şimdi bu şekilde bunları birleştiriyoruz. Hemen yapalım. Evet arkadaşlar, başta da dediğim gibi açılar kolay bir konu ama bu çizmede zorlanan kişiler var. Açı çizmede ve ölçmede mesela altmış beş bir şey bu şekilde verildiğinde bazı arkadaşlarımız zorlanıyor. Şimdi açılarımızı da çizdik. Şu şekilde şunu da belirteyim şurada açısını şu şekilde.
Açılarımızı çizmeyi öğrendik. Çeşitlerini öğrendik. Bir de bunları ölçelim. Genelde bu da bu şekilde karşımıza çıkar. Şimdi noktamızı katıyoruz. Şu şekilde. Düz bir şekilde. Noktamızın değdiği yere tam getirdik. Tamam. Bu tam bu bir geniş açı oluyor ve yüz otuz derecelik oluyor arkadaşlar. Yani burası yüz otuz derece. Burası yüz otuz derece oluyor bu açı. Bu da dik açıya çok benziyor ama sanki bu işte birazcık bir terslik var. Dik açıya biraz benziyor. Bir ölçelim yine de, ölçmekte fayda var. Şu şekilde güzel bir şekilde ölçelim. Çizgiyi denk getirdik. Bu seksen beş. doksana çok yakın olduğu için biz o şekilde dik açı sandık. Bu da seksen beş derece arkadaşlar. Buraya da seksen beş derece diye yazayım. Evet arkadaşlar, bu etkinliğimizi bitirdik ve bu açılar konusunu da öğrendik arkadaşlar. Zaten kolay bir konu olduğu için kısa bir video oldu. Daha sonra sizlerle görüşmek üzere arkadaşlar.